Rüzgar L P S R Z G kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ben e, size kanalımda ne yapacağımı göstereceğim. Ben kanalımda hmm, miniş oynatımları, miniş açılımları, abonelere özel videolar, böyle şeyler yapacağım. İstek videolarınızı da, sizin istek videolarınızı da uygulayacağım. otuz elli abone civarında e, özel bir video yapacağım. E, yorumlara katılmak, e, çekilişe katılmak isteyenlere yazılacak ve ben de çekiliş yapıp onlara kanallarına abone kazandıracağım. Böyle videolar da olacak. Yani e, kanalımızda böyle videolar olacak. Normal miniş, e, miniş kanallarındaki videolar gibi. Yani böyle normal bir e, kanalım olacak benimle. Evet, yani e, kanalda yapacağım videolar böyle şeyler. E, istek videolarınızı göndermeyi, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı sakın unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.